Bugün sosyal medyadan yönlendirdiğiniz günlük hayattaki hijyen kurallarıyla ilgili soruları yanıtlayacağım. Hazırsanız başlayalım. Dışarıda tuvalet ihtiyacı olduğunda nelere dikkat etmeli? Dışarıda tuvaleti kullanırken öncelikle temiz göründüğüne dikkat etmek gerekiyor. Temiz görünen tuvaletleri kullanmak gerekiyor ve ondan sonra tabii ki değişmeyen kuralımız el hijyeni. El hijyeni mutlaka tuvaletten sonra uygun şekilde ellerin yıkanması gerekiyor. Eller yıkandıktan sonra kağıt havluyla kurulanması ve kağıt havluyla musluğun kapatılıp kapıların tekrar kağıt havluyla açılması gerekiyor. Eller yıkandıktan sonra hiçbir yere dokunmamaya dikkat etmek lazım. Ayrıca klozetin kapağı varsa sifon çekilirken klozetin kapağının kapatılması da hijyen açısından katkı sağlar. Sıradaki sorumuz ise dezenfektan mendil ve jel ne zaman kullanılmalı? Hijyende abartının sınırı nedir? Şimdi dezenfektan mendil ve jellerin kullanımı tabii ki uygun şekilde yapılırsa el yıkamanın yerine de geçebilir. Uygun şekilde yapmak ne demektir? üç beş milim kadar dezenfektanı alıp tıpkı el yıkama gibi elleri ovuşturduktan sonra bilekleri, parmakları, parmak arasını, el sırtını, tırnakları da bu dezenfektanla muamele ettikten sonra güzelce ovuşturup kuruyuncaya kadar devam etmek gerekiyor. Yine mendiller de eğer ki uygun dezenfektan içeriyorsa bunlar da aynı şekilde kullanılabilir. Ancak dezenfektan ya da mendil kullanacaksak görünürde ellerde kir olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında bir de hijyende abartının sınırı nedir diye sormuşsunuz. Hijyende abartının sınırı esasında sürekli toksik maddelere maruz kalarak ellerde ya da ciltte fiziksel bariyerin bozulmasına sebep olabiliriz. Bu da hem bağışıklık sistemini bozar hem de dışarıdaki mikroplara karşı bizi daha duyarlı hale getirebilir. O yüzden genel kurallar çerçevesinde işte tuvaletten sonra, yemekten önce, yemek hazırlamadan önce vesaire ellerin yıkanması, çevrenin temizliğinin yapılması yeterli. Daha fazlasına gerek yok. Antibakteriyel sabunlar mı yoksa sıradan sabun mu kullanmalıyız? Antibakteriyel sabunların sıradan sabunlara herhangi bir üstünlüğünün olmadığı hem Dünya Sağlık Örgütü tarafından hem de bizim Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından bildirilmiş ve kabul edilmiş bir gerçek. Dolayısıyla antibakteriyel içeren sabunların kullanılmasına gerek yoktur, ek bir katkısı yoktur. El yıkama süresi ne kadar olmalıdır? El yıkama süresi sağlık hizmeti veren tesisler dışında, yani toplumda yirmi saniye uygun şekilde yıkanması yeterli olacaktır.
Evcil hayvan besleyenler için hijyen kuralları neler olmalıdır? Evcil hayvanlarımız her ne kadar temiz ya da sağlıklı görünse de onlardan bize taşınabilen bazı mikroorganizmalar olabileceğini unutmamak lazım. O yüzden hayvanları sevdikten sonra, besledikten sonra, bakımını yaptıktan sonra ya da hayvanın dışkısıyla ya da mama kabıyla temas ettikten sonra mutlaka ellerin yıkanması gerekiyor. Ayrıca evcil hayvanın bulunduğu evlerde yine yemek yemeden önce, yemek hazırlanmadan önce mutlaka el hijyeninin sağlanması gerekiyor. Ve özellikle beş yaş altı çocukların, altmış beş yaş üstü yetişkinlerin ya da bağışıklık sistemi baskılanmış kişilerin yaşadığı evlerde evcil hayvan bakılıyorsa mutlaka bu konuda hekimlere ve veterinere başvurulup sağlık kontrollerinin yapılması gerekiyor. Aşırı hijyen bağışıklığa zarar verir mi? Aşırı hijyen bağışıklığa zarar vermez. Ancak doğduğumuz andan itibaren etrafımızdaki mikroorganizmalarla dengeli bir yaşamımız var. Bu da bağışıklık sisteminin olgunlaşmasına katkıda bulunuyor. Aşırı miktarda toksik maddelere maruz kaldığımızda hem fiziksel bariyer bozuluyor hem de alerjik immünolojik hastalıklara bir yatkınlık oluyor. Ancak bu kesinlikle el yıkamayı ya da çevre temizliğini uygun koşullarda sağlamayı ihmal etmemiz gerektiği anlamına gelmiyor. Sosyal medya üzerinden yönelttiğiniz soruları yanıtladık. Hepinize sağlıklı günler dilerim.